Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde madde ve özellikleri ile ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi arkadaşlar madde ve özellikleri konusunda zaten bilmemiz gereken demiştik. E, hacim hesaplamasından, öz kütle hesaplamasından bahsedeceğiz. Onlarla ilgili sorularımızı bir inceleyelim. Birinci sorumuzda kenar uzunluğu iki santimetre, dört santimetre ve altı santimetre olan cismin hacminin yarısı kaç santimetre küptür diyor. Yani burada hem cismin hacmini bulacağız. Bulduğumuz cismin hacminin de bize neyini soruyor? Yarısını soruyor. Yarısını sorduğu için bulduğumuz hacmi yarıya bölmemiz gerekiyor. O yüzden diyorum ki önce bize verilen geometrik şekil ne arkadaşlar? Cismin geometrik şekil ha, adını vermemiş ama kenar uzunlukları iki, dört, altı santimetre dediği için bunun bir dikdörtgenler prizması olduğunu anlıyorum. Dikdörtgenler prizmasının hacmi de V eşittir A çarpı B çarpı C ile bulunur. O zaman kenar uzunluklarını yazarsam iki çarpı dört çarpı altıdan kırk sekiz santimetre küp olur. E benden ne istiyordu arkadaşlar? Bu cismin hacminin yarısı kaç santimetre küptür diyordu. O zaman bulduğumuz hacmi yarıya bölersek o zaman bunu da yirmi dört santimetre küp olduğunu gözlemleriz diyeceğiz. İkinci sorumuzda ise arkadaşlar, ben şöyle göstereyim, tabii yukarıya doğru alayım biraz. İkinci sorumuzda ise bir kenarı beş santimetre olan küpün bir kenarı A santimetredir. Bakın burayı bize vermemiş, yani bir kenarın uzunluğunu vermemiş. Ama küpün e, bir kenarı beş santimetre olmuş. E, bir kenarı A santimetre olan başka bir küpten bahsediyor. A santimetre olan bir küp çıkartıldığında kalan kısmın yüz on yedi santimetre küp oluyormuş. Yani arkadaşlar bu şunun gibi, elimizde bir tane büyük küp var. Bu büyük küpün belli bir kısmını çıkartıyorum. Geriye kalan kısım yüz on yedi santimetre küpmüş. Buna göre A kaç santimetre küptür diyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bilmemiz gerekiyor. Kalan kısım eşittir büyük küpün hacmi eksi çıkartılan küpün hacmi diyeceksiniz. E o zaman burada kalan küpün hacmi ne kadardı? yüz on yedi santimetre küptü. E, bir kenarı beş santimetre küptü ve benden A kenarı, yani A'nın uzunluğunu istiyordu zaten. O zaman buradan da A eksi A küp dersem yüz on yedi, beşin küpü arkadaşlar yüz yirmi beştir, eksi A küp, A küp eşittir sekiz ise sekiz neyin küpüdür arkadaşlar? ikinin küpüdür. Orada da A eşittir iki santimetredir diyeceğiz.
Evet, başka bir örneğimizde de arkadaşlar, e, bu da teferruatlı bir soru ama gerçekten kolay sorular. Sadece dediğim gibi bilmemiz gereken bizim ana formüller. Eni dört santimetre, boyu sekiz santimetre ve yüksekliği on santimetre olan bir dikdörtgenler prizması şeklindeki kutu içine taşmayacak şekilde yarıçapı bir santimetre olan özdeş ve e, bilyeler yerleştirilmek isteniyor. Kutu içerisindeki bilyeler arasındaki boşluk kaç santimetre küptür? Yani arkadaşlar bir dikdörtgenler prizması var. Bu dikdörtgenler prizmasının içerisine ben getiriyorum, e, bilyelerden yerleştiriyorum. Bu yerleştirdiğimiz bilyelerin e, aralarında kalan boşluk kaç santimetre küptür? Ondan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar soruda bize ne vermiş? Eni dört santimetreymiş. Evet, eni dört santimetre olduğu için yarıçapı ne kadardır? iki santimetredir. Yani bir cismin eni boyu dediğimiz zaman en dediğimiz yatay uzunluktur. Yatay uzunluğun tamamı dört santimetre ise yarıçapı yarısı kadardır. Yani iki santimetredir. Boyu sekiz santimetre olduğu için arkadaşlar boyu dediğimizde ee, sekiz tane olduğundan dolayı yarıçapı iki ise o zaman dört tane olacak. Yani e, dört tane bilyeyi yatay yönde yerleştirebiliyoruz. Eni dört santimetre olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum? E, şurada da şekilde de gösterdim zaten. dört santimetre olan yere ikiye böldüğümüzde iki tane yerleşiyor. Yani buraya iki tane yerleşiyor. sekiz santimetre olan yere dört tane yerleşiyor. Onları gösterdik. Kutunun tabanını arkadaşlar o zaman toplamda baktığımız zaman ee, kutunun tabanı dediğimiz şurada iki tane yüzey olduğu için dört çarpı ikiden sekiz tane yerleşiyor. Ondan sonra arkadaşlar kutunun içine toplam e, kaç tane yerleşir ondan bahsedeceğiz. Kutunun içinde toplam kırk tane oluyor. Yani sekiz çarpı beşten, çünkü e, ne yapmıştı soruda bize? on santimetre olarak yüksekliğini verdiğinden dolayı burada e, sekiz tanesinin e, yükseklik olarak aldığımızda boyu sekiz santimetre olduğundan dolayı o zaman diyoruz ki sekiz çarpı beşten kırk tane olarak geliyor. Bir bilyenin hacminden bulalım arkadaşlar. Bilye nedir arkadaşlar? Küresel bir cisimdir. O zaman V bir eşittir dört bölü üç pi r küpten dört bölü üç çarpı üç çarpı birin küpü, şu üçler birbirini götürür. Oradan da dört santimetre küp olur. E bu bilyelerden kaç tane oluyordu arkadaşlar? Az önce gösterdik. Kutunun içerisine kırk tane yerleşiyordu. E o zaman kırk çarpı dörtten kaç tane yapar? yüz altmış tane bilye yapar.
Yani bu bilyelerin kabın içerisindeki kapladığı hacim olur. E kutunun hacmi arkadaşlar, üçüncü hacimde kutunun hacminden bahsedersek kutu neydi? Dikdörtgenler prizmasıydı. sekiz çarpı dört çarpı ondan arkadaşlar toplam hacmi kutunun üç yüz yirmi santimetre küp olur. E bunun içerisinden ben e, yani kutunun hacminden bilyelerin hacmini çıkartırsam geriye kalan boşluğun hacmi kalır diyeceğiz. Evet, bu da toplamda yüz altmış santimetre küptür diyoruz. Burada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız tabi bunları unutuyorlar. Size hatırlatma olarak tekrar vereyim. Küp dediğimiz arkadaşlar geometrik bir şekildir. Küpün hacmi dediğimiz zaman V eşittir A küp formülünü kullanacağız. Eğer elimizdeki bir dikdörtgenler prizmasıysa dikdörtgenler prizmasının hacmi de arkadaşlar V eşittir A çarpı B çarpı C ile bulunur. Eğer elimizdeki bir silindirse silindir dediğimizde arkadaşlar V eşittir Pi çarpı R kare çarpı H'da bulunur. Eğer elimizdeki bir küre ise küre, küre ise arkadaşlar kürenin hacmi de V eşittir dört bölü üç pi R küple bulunur. Koniyi vermiyor kitap ama ben size koniyi de göstereyim. Koni dediğimiz arkadaşlar silindirin üçte biridir. Yani V eşittir pi e, R kare çarpı H bölü üç demek de koninin hacmidir. Yani bu formülleri bilmeden arkadaşlar bu konularla ilgili soru çözmemiz zor. İkinci bir formülümüz neydi arkadaşlar? Öz kütle formülü, yani D eşittir M bölü V. Burada M'i bize her zaman sorarlar. M demek de D çarpı V demektir. Yani bir cismin kütlesini bulmak istiyorsan o maddenin öz kütlesiyle hacmini çarptığın zaman bize kütlesini verir. D'nin birimi arkadaşlar gram bölü santimetre küptür. Bu birimler arkadaşlar çok çıkıyor. Üniversite sınavında iki bin on bir, iki bin on üç, iki bin on beş yıllarında aşağıdakilerden hangisi ee, işte ısının birimidir? Aşağıdakilerden hangisi güç birimidir? Aşağıdakilerden hangisi ivmenin birimidir diye karşımıza sorular geldi. O zaman kütleyi burada ne olarak alıyoruz? Gram cinsinden. Hacmi ne olarak alıyoruz arkadaşlar? Santimetre küp cinsinden alırız diye söyleyeceğiz. Evet, diğer videomuzda görüşmek üzere.